Gazeteci Can Ataklı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla kendisini hedef gösteren A Haber'e tepki gösterdi. Emekli yüz dört Amiral'in Montreux bildirisiyle ilgili YouTube kanalında yayın yapan gazeteci Can Ataklı, iktidara yakın A Haber'in hedefi haline geldi. A Haber'de yapılan haberde sunucu Can Ataklı, bildirici amirallerle ilgili konuştu. Bir darbenin eşiğinden dönüldü itirafında bulunan Ataklı, amirallerin bildirisi için bir darbenin ilk işaret fişeği yorumunu yaptığı ifadeleri kullanıldı. Sosyal medya hesabından habere tepki gösteren Ataklı, A Haber yine aynı rezilliği yapmış. YouTube sohbetimden iki cümleyi montajlayıp darbe itirafı diyor. Amirallere karşı güya beni kullanacaklar. Artık sıkıldım bu hayatsızlıktan. Biraz utanın artık dedi. Ataklı son konuşmasında kimin yapacağını çözemedim ama bir darbenin eşiğinden dönüldüğü konusunda bazı bilgiler var. Amiraller tahrik etti diye birileri darbeye kalkışır mı? Kim olur bu? Ordu olur. Demek ki bu iktidar kendi ordusuna güvenmiyor. Halen darbeye kalkışmayacağı konusunda yüreği ferahlamamış. Emekli amirallerin Montreux ve gerici Tuğamiral'le ilgili yaptıkları açıklamayı bir darbe bildirisi gibi kabullenmesi için de gerçekleri de taşıyan bir paranoya. Kimden korktuklarını bilmiyoruz. Bir tür baskıyla görevden indirilmeden korkuyorlar. Tüm yetkiler tek elde toplanınca tek hedefin Tayyip Erdoğan olacağı inancı içinde olağanüstü bir koruma duvarı örülüyor. Erdoğan'ın gittiği yerlerde Ankara Beştepe'deki saray, İstanbul Kısıklı'daki evi, Huber Köşkü, Vahdettin Konakları ağır silahlarla korunuyor. Radarlarla hava tehditlerine karşı önlem alınıyor. Bunlar sağlıklı işler değil. Darbeyi kim yapacaktır? İçeriden değil de dışarıdan bir şeyden mi korkuyorlar? Bu psikoloji çok kötü bir psikoloji demişti.